O dilenecek. Bu dilenmek başka bir şey değil. Bakın bu dilenmek. Asla. Asla. Ve dini yaşıyorum diyenler bu hale er-, gelirlerse dindarlıklarını çiğniyorlar. Allah muhafaza eylesin. Vardır öyle. Abi fukara dervişler var be. Onlara zekat dağıtıyoruz biz de. Abi burada arkadaşlara biz dağıtıyoruz. Zekatı bize ver. Bizim dergahımızda yoktur böyle bir şey. Bizim dergahımızda kimsenin zekat toplamaya muktedirliği, hakkı, müsaadesi yok. Hiçbir çavuş, onbaşı, nakip, nükabba, sugaba ne varsa. Bizde yoktur böyle bir şey. Birileri yapmış. Allah tepesi taklak getirir onu. O boyuna şarkı söyler sonra. Türkü söyler o. Şundan oldu da bundan oldu da. Kendine bak. Sen ne hainlik yaptın da bu zikrullah halakasından gittin. Sen ne vicdansızlık, merhametsizlik yaptın da bu zikrullah halakasından atıldın. Zikrullah halakası çünkü cennet bahçesidir. Cennet bahçesi. Sen zikrullah halakasına bir hafta gidemediğinde düşün, ben cennetten neden atıldım? Kendi kendine düşün. Ben nasıl, ne yaptım ki cennet halakasından, cennet bahçesinden ben dışarı gittim? Ne yaptım ki ben? Hemen başla filmi geriye doğru sarmaya. Ben ne haram yedim de cennete layık olamadım. Ben hangi haramı işledim de cennete gidemedim? Ben hangi küstahlığı işledim ki af olacak olduğum o zikrullah halakasına gidemedim. Ha adamın mesaisi öyleymiş, bunlar müstesna. Gececiymiş, gündüzcüymüş bunlar. Aa o evde, ha kumanda elinde, ha evde ne teyzesinin, yengesinin Fatma ablası gelmiş. Ha tamam, o kovulmuş. Kimse kimseyi kovmaz orada. Ya senin yaptığın amelin kovar orada seni. Sen bir halt işlemişsindir. Bir mürşid-i kamilin kapısından sen ne yaptın da kovuldun?
Sen bir mürşid-i kamile intisap edemiyorsan sen ne yaptın da intisap edemiyorsun? Bir mürşid-i kamile neden gidemiyorsun? Neden bulamıyorsun? Niçin Cenab-ı Hak sana rüyanda göstermiyor? Niçin Cenab-ı Hak senin kulağından tutup bir dostunun yanına seni dost etmiyor? Kendine bak. Ya sen de aşağılıkça işler yaptın demek. Yazıyor ya, diyor ne diyor? Aşağılık kişiler. Kim bu aşağılık kişiler? Aşağılık yapanlar. Dilencilik yapanlar. Milletin zekatını cebellez edenler. Milletin sadakasını cebellez edenler. Milletten zekatı, sadakatı toplayıp yok Kur'an kursuna götürüyoruz, yok hafızlara götürüyoruz, yok etrafımızda fukara insanlar var deyip cebellez edenler. Aşağılık kişiler. Dinlerini dilencilik yapmak için kullananlar, aşağılık kişiler. Bir de bizde öyle bir şey var ya, adam dilenmezse, yok canım küstahın teki o. Dilenmiyor ya. Bu araba kimin? Gelmiş birisi İzmit'te. Bana işaret etti, açtım. Buyur dedim. Bu araba kimin dedi. Benim dedim. Ne yaptı? Ha sen dedim şimdi benim arabam lüks diye böyle kafa sallıyorsun değil mi dedim. Alışmamış daha. O şeyh dediğin dilenecek onlar için. Hoca dediğin dilenecek. Bir de malı mülkü parası pulusu olmayacak onun. Ya da saklayacak. O kendi bulunduğu yerde hiçbir malı yokmuş gibi gösterecek kendini. Orada bir göz odası olacak. Gidecek başka şehirlerde apartmanları dikecek orada çocukların üstüne. Ona alışmışlar. Oğlanlar başka şehirlerde o safahat içinde yaşıyorlar. Nereden? Cemaatin zekatlarından. Dilenmeyi adet etmemişler. Bize de dilenen şeyh lazım. Bize de dilenen derviş lazım. Neden? Ona ahkam keseceğiz biz. E Şeyh Efendi şimdi para dilendiği kimseye laf söyleyebilir mi ya? Dilenecek, arkası kesilir sonra. Ona zaten ters bir şey yaparsan ne arabasına bindirir, ne para verir ona, ne altın verir. Onun söylediklerini dinlemesi için de biraz altın vermek lazım. Biraz ıspanak götürmek lazım, biraz pırasa götürmek lazım. Ispanak pırasa da işe yarar mı? Ya yarar. Kimisi ıspanak pırasaya dahi bakar. Aşağılığın sonu yok. Aşağılığın sonu yok. Aşağılığın sonu yoktur. Bu fakir görmüş bunları hep. Allah bizi muhafaza eylesin. Ebu Müseyleme'nin adı Kezzap olarak kaldı. Muhammed'in